Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu, yaşıyor musunuz yoksa var mısınız? Arkadaşlar gerçekten bu soru üzerine biraz düşünür müsünüz? Şu hayatta gerçekten yaşıyor musunuz? Sadece varsınız, nefes alıp veriyor musunuz? O kadar çok insanla iletişim halindeyim, gerek eğitimlerimde, gerek danışmanlıklarımda, gerek koçluk, mentörlük seanslarımda. Ve şunu fark ediyorum. Bazı insanlar gerçekten kendilerine o kadar uzak ki, o denli başka şeylerle meşguller ki, emin olun şu an hayalleri kendisini arasa, dese ki merhaba sana geliyorum, vereceği cevap ne olur biliyor musun? Bir yarım saat sonra gelebilir misin? Yarın görüşsek olur mu? Çünkü insanlar kendilerine hazır değil. İnsanları hayallerinden, isteklerinden söz ederken görebiliyorsunuz. Fakat bunun ötesine geçmiyorlar. Sadece söz ediyorlar. Hatta bu istekleri yaşamlarına öylesine yer edinmiş ki gerçeğe dönüştürmek akıllarına dahi gelmiyor arkadaşlar. Bugünkü başlığımız İrlandalı yazar Oscar Wilde'dan geliyor. Diyor ki insanların %90'ı yaşamazlar, sadece vardırlar. Arkadaşlar bugün sizden tek bir şey rica ediyorum. Lütfen kendinize sorun. Yaşıyor musunuz? Gerçekten şu hayatın hakkını veriyor musunuz? Yoksa var mısınız? Akademimizde yurt dışından bir video getirmiştik. İnsanlar 25 yaşında ölür, 75 yaşında gömülür. Bakın tam da bu. Aslında 25 yaşında ölmüş, yaşamıyorlar, sadece varlar. Her gün nefret ettiği bir işe, yapmaktan zerre zevk almadığı bir işe, sevmediği insanlarla bir hayatını geçiriyor ailesinden çok ve vakti gelince gömülüyor. İnsanların bazıları sadece var. Bazıları ise yaşıyorlar. Hayatta ne istediğini biliyorlar ve o tutkularının, o sevdiği şeylerin peşinden koşuyorlar. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Yaşamak için cesur olma vakti gelmedi mi? Ne kadar yaşadığımız ya da nasıl öldüğümüz önemli değil. Nasıl yaşadığımız önemli. Artık sizce yaşamak için yola çıkma zamanı gelmedi mi? Hadi yola çık. Çünkü yol açık. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve yaşamayı seçtiğiniz, bunun için yola çıkmaya başladığınız harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Yola çıkan cesur insanları seviyorum.